Kağıt rüyaları daima önemli sayılır. Rüyasında eline temiz beyaz bir boş kağıt aldığını gören kimse hemen feraha çıkar. Dertlerinden sıyrılır. Fakat kağıt pisse, buruşuksa veya sararmışsa sorunlar devam edecektir. Hatta rüya sahibi yeni dertlerle de karşılaşabilir. Rüyasında üstünde güzel yazı olan temiz kağıdı okuyan kimse düşlediği duruma gelir. Rüyasında temiz bir kağıda yazı yazan insan kendi yolunu kendisi çizecektir. El atacağı konuda başarılı olacaktır. Rüyada üstünde anlaşılmayan, bilinmeyen dilde yazılar olan bir kağıdı alan kimse hiç beklemediği bir yerden gelecek kısmete sevinir. Rüyasında bir kağıdı yırtan önemli bazı bağları yok eder. Evliler için bu ayrılıkta olabilir. Bir kağıdı ortadan bölen insan bir para işi yüzünden yakını veya kardeşleriyle darılır. Bu arada bir malın paylaşılması da razı olur. Rüyasında bir kağıdı buruşturup atan çevresiyle ilişkisini keser. Yepyeni bir yerde hayata başlar. Kağıtları ufak ufak yırtmak sorunlar yüzünden sinirlerin bozulacağını açıklar. Etrafta türlü kağıdın uçuştuğunu gören insan önemli bir dedikodu duyar. Bu kağıt parçaları rüya sahibinin üstüne de konarsa dedikodudan zarar göreceği anlaşılır. Bu arada kağıtları ayrıca renklerine göre de yorumlamak gerekir. Örneğin sarı bir kağıdı buruşturup atmak bir sağlık sorunundan kurtulmak olarak yorumlanır.